Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on gün, on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslanlar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Ve kart kendini attı. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin sevgili aslanlar. Evet, kılıç yedilisi, kılıç şövalyesi, tılsım kralı, aziz kartı, değnek kraliçesi, değnek dokuzlusu, değnek şövalyesi ve imparator. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki beş hafta ya da beş aydan bu yana hane içerisinde bazı sıkıntılar, bazı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle de para kaynaklı bir durumdan dolayı kişi ya da kişilerle yaşadığınız münakaşalar, tartışmalar veya gerginlikler olabilir. Bu bir miras olabilir, bir e, para alışverişi durumu olabilir ya da bir ortaklık girişiminden kaynaklı anlaşmazlıklar olabilir. Bir kadın enerjisi var. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım ama bir erkek de olabilir. Daha çok bir kadın enerjisi var burada. Kişi tilki enerjisini, kurnazlık enerjisi ve sizin hakkınız olan bir şey sizden almak istiyor. Size daha azını sunmak istiyor. Kılıç şövalyesiyle beraber bu dönemde bu kişiyle tabiri caizse böyle bir öfke patlaması yaşayarak münakaşa içerisine girebilirsiniz. Sakin kalmanız gerektiğini, sağduyulu olmanız gerektiğini ve karşı tarafın kışkırtmalarına gelmemeniz gerektiğini öneriyor kartlarımız. Yani değnek dokuzlusuyla beraber bilinç altında her ne kadar bu kişiye karşı böyle bir e, korku, endişe besliyor olur. Kusura bakmayın arkadaşlar, takıldım. Bu kişiye karşı korku, endişe besliyor olsanız da yapacaklarından dolayı ama yine de zaman zaman kişiyle böyle münakaşa ya da tartışmaya girmekten kendinizi alıkoyamadığınızı, çünkü sizi bilerek, isteyerek kışkırttığını, bu noktaya getirdiğini gösteriyor kartlarımız. Evet, ağır enerjisi geldi. Bakın, tılsım dörtlüsü ve kupa onlusu. Hane içerisinde bir şeyi kaybetmekten korkuyorsunuz arkadaşlar. Bu para kaynaklı bir şey. Bir mal mülk olabilir, toplu bir para olabilir. Tekrar söylüyorum, ortaklı bir girişiminiz varsa hakkınız olanı alamamaktan, böyle bir yol ayrımına girememekten, yani bu süreçte karşı taraf şartları zorluyor olabilir. Kartlarımız peki. Şunu da soralım. Uyumlanan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek? Burada bayağı bir, bir böyle ağır enerji çöktü arkadaşlar. Evet, oldukça da maddi olarak zor süreçten geçiyorsunuz. Şimdi hakkınız olanı alacaksınız ama bu hakkınızı alma süreci kolay geçmeyecek. Yani zaman zaman kendinizi oldukça mental anlamda tükenmiş hissedebilirsiniz. Artık usandım, artık bıktım diyebilirsiniz. Kartlarımız diyor ki on günlük süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için bir gelişme yaşayacaksınız. Bu yaşayacağınız gelişme size umut verecek. Ama buranın tamamlanması özellikle de Haziran iki bin yirmi beş dahil olmak üzere Haziran iki bin yirmi beşe kadar bu sürecin tamamlanacağını, hakkınız olanı alacağınızı, akabinde bir gidiş enerjisi, bir ayrılık enerjisi içerisinde olacağınız görülüyor. Yani o yerden taşınabilirsiniz. Bir ortaklı girişimse e, tamamen yolları ayırabilirsiniz. Hakkınızı aldıktan sonra kişi ya da kişilerle böyle görüşmeme kararı alabilirsiniz. Yani burada artık böyle bir mesafe giriyor arkadaşlar araya. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili aslanlar için. Evet, kartımız kendine attı. Kılıç ikilisi, tılsım sekizlisi, kupa altılısı, yıldız kartı, tılsım prensi, kılıç dörtlüsü, ay kartı ve kupası. Şimdi sevgili aslanlar, küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, belki de yolları ayırdığınız bir kişiden alacağınız bir özür adımı var. Şu anda karşı taraf ne kadar adım atmasa da, ne kadar bir şeyler için kararsızlık yaşıyor olsa da kartlarımız diyor ki alacağınız adım, alacağınız mesaj sizi çok ama çok sevindirecek. Yani o içinizdeki sıkıntıyı böyle su misali akıtacaksınız. Burada bir hasretliğin bitmesi var. Bir özlemin bitmesi var. Ve sürekli bu kişiyi düşünüyorsunuz. Yani çalışırken e, ya da okuyorsanız, eğitim alırken günlük hayatınızda bu kişiyle yaşadığınız sorunlar sizi enerjisel anlamda da etkiliyor. Yani emek verdiğiniz, çalıştığınız zamanlar yeterince çaba gösteremediğinizi, çünkü zihninizde sürekli ne olacak, adım atacak mı, barışacak mıyız? Böyle durumlarla ilgili yaşadığınız belirsizliklerle ilgili bir tabiri caizse kafa yorma süreci var.
Ama dediğim gibi niyetinizdeki kişi şu anda ne kadar kararsızlık yaşıyor olsa da adımı size atacak, beklediğiniz adım gelecek. Evet, kupa beşlisi ve büyücü kartı. Geçmişten bir kişi sizi kıran, sizi üzen, sizi belki de hayal kırıklığına uğratan bir kişiden alacağınız bir adım olacak. Peki akabinde iki kart daha çekelim. Evet, kule kartı ve değnek üçlüsü. Bu kişi size büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış arkadaşlar. Bu yüzden de hala bu kişi ne kadar özlüyor olsanız da geleceğinize dair artık net değilsiniz. Yani bir şeylerin tekrar düzeleceğine, tekrar dengeye geleceğine, senin değişeceğine dair artık umudum yok, umudum azaldı dediğiniz bir enerji içerisindesiniz bu kişiye karşı. Bir de uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekelim. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Sana çok aşığım. Beni kendinden uzaklaştırma. Duygularımdan emin değilim. Evet, bu ya da benzeri konuşmalarla bir şeyler bitmiş olabilir. Aranıza soğukluk girmiş olabilir ama kişi pişmanlık enerjisiyle atacağı bir adım var. Ama siz artık bir şeylerden eskisi kadar emin olamayabilirsiniz ya da artık bir şeyler için umudunuz kalmayabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa dörtlüsü, aslan adam kartı, tılsım ikilisi, kupa dokuzlusu, değnek yedilisi, tılsım onlusu, kılıç onlusu ve kupa prensi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum sevgili aslanlar. Bu dönemde bitişlerin ve başlangıçların sıkça yaşanacağı bir dönem olabilir. Yani bu iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, eğitim hayatınızda, ikili ilişkilerinizde bir şeyler artık bitebilir. Yeni başlangıçlar için karar alabilirsiniz. Kupa dörtlüsü ve değnek yedilisiyle beraber yedi günden ya da yedi haftadan bu yana aile üyelerinden bir ya da birileriyle yaşadığınız gerginlikler olabilir. Bu istek ve niyetleriniz karşın, e, niyetlerinizle ilgili karşınızda durmasıyla ilgili de olabilir. Ha, niyetleriniz var, harekete geçmek istiyorsunuz ama destek görmek yerine köstek oldukları bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada ailem dediğiniz ya da aileniz kadar yakın gördüğünüz kişiye de kişilere karşı böyle bir bakış açısı değiştirme, bazı şeylerin farkına varma, bazı konularda uyanma, aydınlanma enerjisi yaşayabilirsiniz. İkilemleriniz, şüpheleriniz, kuşkularınız artık bitecek. Bakın kılıç onlusu diyor ki bize dikkat edin arkadaşlar. Çünkü dost sandığınız bir kişiden bir ihanet görebilirsiniz. Özellikle de bir para alışverişine dikkat edin. Kupa dokuzlusu ve Kupa Prensi ile beraber dokuz haftadan bu yana bir dileğiniz, bir muradınızla ilgili harekete geçebilirsiniz. Örnek veriyorum, yeni bir eğitim almak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir araştırma yapmışsınızdır. Kayıt olmak gibi. Burada çok güzel bir başlangıç enerjisi çıktı. Bir dileğiniz, bir muradınızla ilgili.
Evet, daha çok bir işle ilgili olabilir. Bir, bir, bir başvurudan sonuç almanız da olabilir. Sabırla beklediğiniz bir başvurunuz da bu dönemde sonuçlanabilir. Kılıç beşlisi, değnek beşlisi ve tılsım ası. Şimdi beş rakam arkadaşlar tarotta kaos enerjisidir. Dikkat edin sevgili aslanlar. Az önce dedim ki bir kişiden ihanet görebilirsiniz. Kiminle neyi ne kadar paylaştığınıza dikkat edin. İş hayatında herkese dost olunmaz, herkese arkadaş olunmaz, İş dışında samimiyet kurulmaz. Bakın iş yerinizde, çalıştığınız yerde kişi ya da kişilerden bir ihanet görebilirsiniz. Yanınızda olduğunu sandığınız kişilerin aslında arkanızdan nasıl kozlar biriktirdiğinizi, nasıl oyunlar oynadığınız, oynadıklarını fark edebilirsiniz, görebilirsiniz. Münakaşalardan, tartışmalardan uzak durun. Kışkırtmalara gelmeyin. Böyle sizi istemediğiniz bir rekabet içerisine çekebilirler. Bir de şunu söylemek istiyorum. Terfi, zam, yükselme gibi bir niyetiniz varsa bu süreç biraz kolay olmayacak ama hakkınız olanı da alacaksınız. Hakkınız olan size sunulacak diyor kartlarımız bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.